Gölyaka'nın Gizemi. Bir zamanlar neşeli bir tilki vardı, adı Tilka'ydı. Tilka, Gölyaka'nın etrafında dolaşırdı. Günlerden bir gün Tilka bir şey fark etti. Gölün suyu parıldıyor gibiydi. Yakından bakmak istedi. Yavaşça suya doğru yürüdü. Bir anda su içinde renkli bir ışık belirdi. Tilka büyük şaşkınlık yaşadı. Işık gölün dibinden çıkan bir sandığı aydınlatıyordu. Sandık gizemli ve cazip görünüyordu. Tilka heyecanlandı. Tilka sandığı açma şeklini bulmaya karar verdi. Ancak sandık ansızın hareket etti. Tilka daha da şaşırdı. Sandık birden açıldı ve içinden kitaplar fışkırdı. Kitaplar eski ve sihirliydi. Tilka gözlerine inanamadı. Bir kitabı açıkça aydınlatan bir sayfa vardı. Sayfa dostluk ve cesaret hakkındaydı. Tilka'nın gözleri parladı. Kitap Tilka'ya gölün sırlarını öğretti. Her sayfada yeni bir macera vardı. Tilka büyülenmişti. Gölyaka artık eskisinden daha sihirliydi. Tilka keşfettiği her şeyi hafızasına kazıdı. Mutluluk içindeydi. Tilka kitapları yerine koydu. Sandık yavaşça göle döndü. Gizemi tekrar gölün derinliklerine saklandı. Tilka artık gölün bekçisiydi. Gölyaka'nın bilgesi olmuştu ve onun sırrı hep bir gizem olarak kaldı.